Ümit Özdağ dışarıdan fonlanan ve Türkiye'de siyaseti başka manada kullanmaya çalışan bir şahıs. Bunun ne milliyetçiliği vardır ne de Atatürkçülüğü vardır.
Efendim?
Ümit Özdağ göçmen düşmanı, kendisi göçmen.
Onun için bu memlekette Ümit Özdağ kendi göçmen olduğu için bugün Türkiye'de milliyetçilik adına zerre kadar da haberi yoktur. İsterse profesör değil ne olursa olsun bugün dışarıdan göçmenlere karşı alerji yapıyor. Halkın o damardan girerekten halkın benimsetmeye çalışıyor kendi ama biz onun ne olduğunu iyi biliyoruz.
Sorumu.
Babasının Menderes'in yüzünde sigara söndüren bir komutanın oğludur o. O iyi bir göçmendir. Aynı zamanda Türk de değildir. Kendi Türk'üm diyor ama değildir.
Şimdi sorumu bir de şöyle size yönelteyim. İç karışıklık çıkartma amacında mı?
Zaten en büyük ajan o. Türkiye'nin gel bir tanrı kulu bir de o.
Sezgin Tanrıkulu.
Evet, bunlar fonlanan, bunlar. Ya Ümit Özdağ bir YouTube kanalına girdi, onu tanıyorsunuz. Ha ha, sen ne kadar aldın, ben ne kadar aldım. Ya bunlar ülkeyi yönetemez. Yönetemez kardeşim ya.
Amacı ne?
Amacı bölmek. Bunlar Osmanlı'dan bu yana bizi ne yaptılar? Bölmeye çalıştılar. Ne yaptılar? Mesela şimdi hani bu hükümete
Sorun Suriyeliler mi sizce? Yoksa Suriyeliler sorununu hallettikten sonra iş Afgan, Pakistan deyip de Rauf Köse, Zafer Partilerin desteklediği bir kişi ses odasında şunları söylemişti. Kürtlerin en okumuşu canlı bombadır gibi aptalca bir açıklama yapmıştı.
o Kürtlere kurban olsun o.
Sorun sonunda Kürtlere mi gelecekler? Yani amaç bu mu?
Ya Kürtler bak, Alevi, Sunni, sağ, sol. Ya bu gençlik gitti, gençliğimiz gitti. Yaşlı insanlar bilir.
Yani amaç burada Suriyeliler değil de.
Değil. Suriye olayı yok. Ne var biliyor musun? Yunanistan'da üs kuruyor. Irak, Suriye'de ne yapıyor? Tatbikat yapıyor. Başka ne yapıyor? Ermenistan'da Amerika sonun geldi senin. Bak artık hani şu dünya ülkelerine sesleniyorum. Eğer bunlardan kurtulmak istiyorsanız Amerikan parasıyla değil, kendi paranızla ticaret yapın.
Ama o şu an günümüz kolektifinde
Yaparlar. Vallahi yaparlar.
ya tabii ki hepimizin temennisi ama başka bir çözüm bulmak lazım.
Heh. Heh.
Dijital para mesela bunun bir çözümü olabilir yani.
Çözüm. Vallahi dijitalda onların işi. Heh, heh.
Yeşili başımızdakiler seviyor.
Teşekkür ediyorum. Size de sorabilir miyim?
Ne soracağım?
Ümit Özdağ'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Nasıl bilirsiniz?
Ümit Özdağ konuşuyor. Kılıçdaroğlu'nun İçişleri Bakanı olarak gösteriyordu kendinde. Suriyeliler temizlerik. Yani bizim hükümetimiz Suriyelileri temizlemeye yetmiyor mu gücü?
Ümit Özdağ'ı nasıl bilirsiniz?
Ümit Özdağ kendi siyaset görüşünde konuşkan, yırtıcı bir parter diyeyim yani.
Pekala lider.
Mesela partisini bırakıp da CHP'ye hemen kendi geldi. Öbürü de onan da AK Parti'ye geçti. Yani çok ucuz insanlar bunlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Var mı Ümit Özdağ'ı?
Kaçma. Bu bak senden bir ricam var.
Kaçmıyorum ya.
Allah rızası için bir şey söyleyeceğim, onu söylememiz lazım.
Söyle abi.
Heh. Cumhurbaşkanım ya, ayağım kesilmeden önce sen canlı şahitsin burada. Seninle çok konuştuk. Ya senden bir şey istemiyorum, para istemiyorum. Her şey senin olsun ya. Bir saatlik ya bu engelli niye yırtınıyor ya? Senin güzel yüzüne hasret değil.
Ne istiyorsun?
Heh.
Randevu istiyorum ya.
Görüşmek mi istiyorsun?
Görüşmek istiyorum, görüşmek.
Aynen yayınlayacağım.
Söz mü?
Söz yayınlayacağım.
Hangi kanal yaz bunu?
Kanal Türkiye YouTube'dan izleyebilirsin. Ümit Özdağ'ı nasıl bilirsin?
Şimdi ben tek bir cümle söyleyeceğim. Ümit Özdağ olsun, Davutoğlu olsun, Babacan olsun, Mollaoğlu olsun, kim olursa olsun. Bunlar badem bıyıklı. Hiçbir zaman güven telkin etmezler. Denizlerin bir balığı vardır. O balığa benzerler. Başı ayrı oynar böyle. Anlatabildim mi? Şimdi beyefendi Amerika hakkında bir şey söyledi. Ben Amerika'yı çok iyi bilen bir vatandaşım. Amerikan vatandaşları gerçekten bir sosyal bir devlet yönetiminde yaşıyorlar. Amerikan vatandaşları. Ha, Amerikan devleti sınırların dışına çıktığı zaman tamam, kapitalist bir devlet. Sizlerden fazla ben karşıyım.
O zaten dışarıdaki kapitalizmle içeriği rahatlatmaya çalışıyor.
Peki şimdi beyefendi bana bir 100 TL verir misin?
Ya aldınız sayalım. Buyurun.
Neden verdin bana? Sen, ben istedim, sen verdin.
Ama karşılığı
Tamam, aldım.
He, karşılığım neydi?
neydi?
Karşılığım.
Karşılığı seni köle olarak kullanmaktı.
Evet, ben köle olmak istemiyorum.
Allah razı olsun. Ben bunu diyorum.
Ben alın terimle, emeğimle yaşamak istiyorum. Amerikalı geldiği zaman gelsin, hoş geldi, sefa geldi. Misafirperverlik gösteririm.
Osmanlı'dan bu yana bizde.
Ama benim dastarımdaki ekmeği alıp götüremez. Yediği kadarını yer.
Benim askerimi öldüremez.
Pekala. Son olarak şunu soracağım. Şimdi sorumuzdan dışarı çıkmak istemiyorum. Ümit Özdağ neyi amaçlıyor?
Ümit Özdağ'ın ben neyi amaçladığını ben de bilmiş değilim. Sosyal demokrasiyi yok etmek istiyor.
Pekala. Teşekkür ederim. Var mı?
Yabancı bir konuşacak birisi yabancı.
Bilen, gören.
Olur mu yabancı konuşursa?
Efendim? Tercümanlık yapacak mı?
He ben yapacağım ha.
Ha? Ne yapacaksın? Röportaj. Al o zaman. Al mikrofonu sen yap bari. Al.
Tayyip hakkında sorular sor.
Ne?
Tayyip'in hakkında soru sor.
Nerelisin kardeşim?
تونس.
Ne sorayım ben şimdi kardeşime? Al sen mikrofonu, al sen
Yani Tayyip'in
Ama ben biraz Türkçe konuşuyorum.
sor. Al sen sor.
كي عربي مش مهم، تركي احكي تركي.
اه، نحكي عربي تمام.
كيف بتعرف حكومة تركيا؟
İyi de ben nasıl altyazı koyacağım? Ben Arapça bilmiyorum ki öyle.
ها؟
Tamam.
Tercüme edeceğim.
Ha?
Tercümanlık yapacağım ben size.
Tamam ama bir dakika, sen o zaman bana söyle, altyazı olarak verelim biz sonra.
Ha.
Buyur. Sen ne soruyorsun?
Tayyip hakkında ne düşünüyorlar?
Sor abiciğim.
بحق Tayyip Erdoğan ايش تتفكروا انتم؟
أنا بعرف إنه يعني هو إنسان محترم هيك وبيحب البلد وبيشتغل في البلد كتير ومنيح وهيك وبس.
Ne diyor?
Ben sordum Tayyip hakkında ne düşünüyorsunuz? Dedi ki vatanını çok seven bir insan, çok çalışkan bir insan, onu çok beğeniyoruz.
Peki şeyi soracağım. Adı ne? Adın?
اسمك
محمد. محمد.
Muhammed. Muhammed'e şeyi sorsana. Ülkemizde kendisi Tunuslu ama ülkemizde Suriyelilere, Afganlara, Pakistanlara, işte Tunuslara da var. Araplara genel olarak bir gitsinler kardeşim projesi var muhalefet tarafından. Bu konuda ne düşünüyor?
يعني عندنا بتركيا في ناس بدهم هذا المهاجرين اللي جايين على تركيا لا يبعثوهم من تركيا، انت ايش بتقول بهذا الموضوع؟
أيوة. يعني يخرجوا الناس من تركيا هيك.
اللي مهاجرين اللي بتركيا موجودين يعني، ايش تفكرت بحق هذه؟
والله أنا حد معرفتي يعني كل المهاجرين اللي يجوا على البلدان يكونوا يشتغلوا في البلاد، يعني هم بيساعدوا على تطور البلاد أكثر من إنه يعطلوا البلاد، فهذا هو الممكن.
Diyor ki Türkiye'ye gelen muhacirler hepsi işçidir ve Türkiye'nin gelişmesinde sebep oluyorlar diyor. Yani gelişmesinde diyor hepsi işçi çünkü çalışan.
Çalışıyorlar diyor. Bunlar hepsi çalışıyor. İşçidir hepsi. Bunların zararı yok Türkiye.
Kendisi ne iş yapıyor?
انت ايش بتشتغل؟
أنا مهندس.
Ben mühendisim diyor. انت وين الحين؟ عايش بتونس؟
لا، في تركيا، أنا عايش في تركيا.
عايش ايش تشتغل هون بتركيا؟
أها. لسه بدرس، بعمل ماستر.
Ben Türkiye'de okuyorum diyor.
Yüksek lisans تجاري.
Üniversite okuyorum. Yüksek lisans okuyorum diyor.
Yani şu algı var ya, Suriyeli Araplar bu ülkede tecavüz ediyor hep. Araplar bu ülkede hep hırsız. Ve adam mühendis. Yani ülkemize master mı yapıyor şu anda?
Evet, öyle diyor adam.
Master yapıyor.
Evet.
Peki bu kampanyadan etkileniyor mu? Duydu mu hiç, haberi var mı bu kampanyadan?
Yani من هذا الموضوع الموجود اللي يطردوا الأجانب لبرا بخصوص العرب.
اها.
Hani şey kampanyası.
حدا عم بيضرك شيء؟
Arapları gönderme kampanyasını duydu mu?
حدا عم بيضرك شيء؟ حدا عم بيقول لك شيء؟
والله صراحة أنا بصفتي طالب لا، وأنا في تركيا صراحة ما تعرضت لأي مضايقات صراحة. لما أقول تونسي الناس بتفرح بيا، وتونس تونس هيك، والحمد لله يعني.
Ne diyor?
Vallahi şu ana kadar hiçbir sıkıntı çekmedim diyor.
Bunları duydu mu? Yani muhalefet partisi gitsinler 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 diyor. Bundan haberi var mı?
سمعت هذا الحاجات اللي لازم ينطردوا الأجانب الآن.
سمعت فترة الانتخابات، سمعت إنه بده يطلعوا
Seçim döneminde duydum bunları diyor.
Ne düşündü ailece?
ايش تفكر ساعتها بها؟
Ailesi burada mı?
انت عائلتك وين موجودة ولا وين؟
لا، أنا وحدي عايش هون.
Ben yalnız burada yaşıyorum, okuyorum.
Ha.
Adam ha.
Ne düşünüyor bu konuda?
ايش تتفكر بهذا الموضوع؟
والله لما سمعت هذا الموضوع صراحة خفت يعني.
Şahsen ben korktum diyor bunu duyunca, bu muhacirler şey için hakkında.
Bu ırkçılığı duyunca.
Evet.
Pekala, eyvallah.
تشكر.
Keyfe hareket.
<laughs> شكرا شكرا، الله يخليك، الحمد لله.
Elhamdülillah. Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi biz bu röportajı yaptık, linç yiyeceğiz. <laughs> Diyecekler abi ben bak Kur'an okumayı elhamdülillah biliyoruz ama Arapça Türkçe şeyine hakim değiliz yani. Ya öğreniriz inşallah. İngilizce, Arapça hepsi lazım yani. Evet şimdi teşekkür ederim, sağ ol.
شكرا، çok sağ ol, teşekkür ederim.
Muhammed'le birlikte bu röportajı yaptık ya, lincin alasını yiyeceğiz. Ümit Özdağ sana da selam olsun ama kardeşimiz Müslüman kardeşimiz. Gel, hayır şöyle selam olsun dinle. Kardeşimiz Müslüman kardeşimiz gelmiş ülkemizde master yapıyor. Mühendislik okuyor. Ya bu gencimizin ülkemize ne gibi bir zararı olabilir? Olamaz. Bizim gençlerimiz de gidiyor Amerika'ya work and travel'larla, işte Almanya'ya gidiyor çalışmalarla, İngiltere'ye aynı şekilde. Ne zararları var? Ama zarar olan herkes ırk bakılmadan tabii ki cezalandırılmalı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bir şey göstereceğim.
Çevirmenimiz adı ne?
Mehmet ismini.
Mehmet abimiz çevirmenlik yaptı bize bugün. Teşekkür ediyoruz.
Seyredelim muhalefetin şu anda yaptığını seyredelim. Şu anda yeni.
Tamam. Onu biz veremiyoruz teliften ötürü.
Ya arkadaşlara göstereceğim. Bakın.
Tamam sen göster. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.
Bir dakika, bir dakika.